Şebnem Yiğit'le hafta sonunda bu hafta. Resimlerinde kadın, çocuk ve doğa temalarını işleyen ressam Pınar Tınç, sanat çalışmalarını,
Ya resim gerçekten e, dünyamızı, ruhumuzu zenginleştiren bir şey.
tiyatronun neşeli ve enerjik ismi Betül Arım, Yaşama Sanatı Semineri ve Dışarıda Hiçbir Şey Var oyunuyla,
Seçim bizim. Hepimiz kendimize soralım, neyi seçiyoruz? Çünkü bütün seçimlerimiz hayatımızın bir toplamı haline geliyor.
sanat müziği eserleri ve korolarda şef olarak görev alan Cengiz Taşkent, projeleri ve Zeki Müren'in sevilen şarkılarıyla Şebnem Yiğit'le hafta sonuna konuk oluyor.
İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için arıyor, arıyor bu gönlüm. O bir
Şebnem Yiğit'le hafta sonu Pazar saat onda K R T'de.
neden gönül arıyor?